A ve B çoklukları arasındaki oran A bölü B eşittir 7 bölü 11'dir. 2A artı B eşittir 200 olduğuna göre B kaçtır? Eğer ki A gerçekten 7 ve B de gerçekten 11 olmuş olsaydı buradaki işlemin sonucu kaç olurdu onu bir bulalım. 2 çarpı 7 artı 11'den 14 artı 11 eşittir 25 olurdu. Ancak bize verilen sonuç 200. Bu nedenle bize verilen oran gerçek değeri yansıtmıyor. Gerçek değerin sadeleştirilmiş bir haldir. O zaman biz bunu bir sayıyla genişletelim. Örneğin K ile genişletelim. A sayısı 7K ve B sayısı da 11K olur. Şimdi A 7K ve B 11K iken verilen değerleri buradaki işlemde yerine yazacağız. 2 çarpı 7K artı 11K eşittir 14K artı 11K'den 25K olarak buluruz. Bu 25K 200'e eşitmiş. Her iki tarafı 25'e bölersek eğer 25'ler sadeleşir. K sayısı eşittir 8 olarak bulunur. B kaçtır diyor. B sayısına 11K demiştik. Yani 11 çarpı K. K sayısını da 8 olarak bulduk. O zaman yerine yazalım. B eşittir 11 çarpı 8'den sonucumuzu 88 olarak buluruz. Yukarıda verilen kitaplıktaki birinci rafta bulunan kitapların sayısının ikinci rafta bulunan kitapların sayısına oranı 4 bölü 5'tir. Yani birinci raf bölü ikinci raf eşittir 4 bölü 5'miş. Buna göre bu iki rafta kaç tane kitap olabilir diyor. Bizden kesin cevabı istemiyor. İhtimallerden birini istiyor. Eğer ki birinci rafta 4, ikinci rafta 5 tane kitap olmuş olsaydı toplamda 9 adet kitap olacaktı. Ancak şıkların hiçbirinde 9 yok. Peki bunu nasıl yapacağız? Bize verilen oran demek ki bir sayıyla sadeleşmiş. Eğer ki bunu bir K sayısı ile genişletirsek birinci rafta 4K ve ikinci rafta 5K tane kitap olduğunu belirlemiş oluruz. Toplamda ise 4K artı 5K'dan 9K kadar kitap vardır. Yani iki raftaki kitapların toplamı 9'un katı bir sayı olmalı. Şıklara baktığımız zaman ise 9'un katı bir tek D şıkkı olan 45 sayısı vardır. Cevabımız 45'tir. Bir barınaktaki kedilerin sayısının köpeklerin sayısına oranı 4 bölü 7'dir. Bunu yazalım. Kedi bölü köpek.
Eşittir oranımız 4 bölü 7. Bu köpeklerden 24 tanesi sahiplendirildiğinde barınaktaki kedi ve köpeklerin sayısı eşit olmuştur. Buna göre barınakta başlangıçta kaç kedi vardı diyor. Öncelikle 24 tane köpeğin sahiplendirilmesi demek o barınaktan 24 tane köpeğin eksilmesi anlamına gelmektedir. Öncelikle bize verilen orana bir bakalım. Kedilerin köpeklere oranı 4 bölü 7'dir. Tabii ki de bu sadeleştirilmiş bir değer olabileceği için bunu bir değişken ile genişletelim. Kediler 4A ve köpekler de 7A tane vardır. Köpeklerimiz 7A. Bu köpeklerden 24 tanesi eksildiği zaman kalan köpek sayısı 7A eksi 24 olur. Ve kalan köpek sayısı kedilerin sayısına eşit olmuştur diyor. Kedilerin sayısı ne kadardı? 4A. O zaman 7A eksi 24 eşittir 4A olur. Buradaki denklemi çözmek için bilinmeyenleri ve sabit sayıları bir kenara topluyoruz. 7A eksi 4A eşittir 24 olur. 7A'dan 4A çıkartırsak 3A gelir. 3A eşittir 24'tür. Her iki tarafı 3'e bölersek eğer A sayısını buluruz. A eşittir 8. Barınakta başlangıçta kaç kedi vardı diyor. Başlangıçta 4A kadar kedi vardı. A sayısı da 8 olduğu için 4A'da A'yı yerine yazalım. 4 çarpı 8'den cevabımızı 32 olarak buluruz. Bir toplantı salonundaki kadınların sayısının erkeklerin sayısına oranı 3 bölü 5'tir. Hemen yazalım. Kadınlar bölü erkekler eşittir 3 bölü 5. Bu salondan 30 kadın ve 60 erkek ayrılmıştır. Bu salonda geriye kalan kadın sayısı geriye kalan erkeklerin sayısına eşit olduğuna göre başlangıçta bu salonda kaç kişi vardır? Öncelikle bize verilen oran sadeleştirilmiş olabileceği için bir sayı ile genişletelim. X, Y, Z, B, A istediğiniz sayı ile genişletebilirsiniz. Ben A sayısı ile genişleteceğim. Genişletince kadınların sayısının 3A ve erkeklerin sayısının 5A olduğunu bulurum. Salondan 30 kadın ayrılırsa 3A kadar kadın vardı. 30 kadın ayrılırsa geriye 3A eksi 30 tane kadın kalır. 5A kadar erkek vardı. 60 erkek ayrılırsa geriye 5A eksi 60 tane erkek kalır. Geriye kalan kadın ve erkek sayısının birbirine eşit olduğunu söylüyor. O zaman biz de bunları eşitleyelim. Denklemimizi çözmek için 3A'yı sağa, eksi 60'ı da sola gönderelim. 60 eksi 30 eşittir 5A eksi 3A olur. Buradan 30 eşittir 2A ifadesine ulaşırız. Her iki tarafı 2'ye böldüğümüz zaman A sayısını 15 olarak buluruz. Bize başlangıçta kaç kişi olduğunu soruyor. Başlangıçta kadınlardan 3A ve erkeklerden 5A kadar insan vardı. Yani 3A artı 5A kadar kişi vardı. Topladık, burada 8A kadar kişi başlangıçta varmış. A değerini bulduk. A değeri 15. O zaman 8A'da A'yı yerine yazalım. 8 çarpı 15'ten cevabımızı 120 olarak buluruz. Bir otobüsteki kadınların sayısının erkeklerin sayısına oranı 2 bölü 3'tür. Hemen yazıyoruz. Kadın bölü erkek eşittir 2 bölü 3. Bu otobüsten 2 kadın yolcu inip 7 erkek yolcu binerse bu oran 2 bölü 5 olmaktadır. Öncelikle bize verilen başlangıçtaki oranı bir sayı ile genişletip gerçek değerlerimizi temsil edelim. 2A bölü 3A. Yani kadınlar 2A kadar, erkekler ise 3A kadar. Bize diyor ki 2 kadın yolcu inerse o zaman geriye 2A eksi 2 adet kadın kalır. 7 erkek yolcu binerse, yani erkeklerin sayısı 7 kişi artarsa 3A artı 7 tane erkek olur. Kadınlar bölü erkekler. Ve bu oran, en son oluşan oran 2 bölü 5'e eşit olmaktadır. Buna göre ilk durumda bulunan erkek yolcu sayısı kaçtır diyor. İlk durumda bulunan erkek yolcu sayısını bulabilmemiz için en son yazmış olduğumuz orantıyı içler dışlar çarpım yöntemiyle çözmemiz gerekmekte ve A sayısını bulmamız gerekmektedir. 5 ile 2A eksi 2'yi çarpmalıyız. 5 çarpı 2A eksi 2 eşittir 2 çarpı 3A artı 7. Parantezin dışındaki sayıyı içerisindeki sayılara dağıtalım. 10A eksi 10 eşittir 6A artı 14. Şimdi denklemimizi çözebiliriz. 6A'yı sola, eksi 10'u sağa attık. 10A eksi 6A eşittir 14 artı 10. 4A eşittir 24. Her iki tarafı da 4'e bölersek eğer 4'ler sadeleşir ve A sayısını 6 olarak buluruz. İlk durumda bulunan erkek yolcu sayısını istiyordu. İlk durumda 3A kadar erkek yolcu olduğu için 3 çarpı 6 yaparak 18 kişinin olduğunu buluruz.
Bir iş yerinde çalışan kadın personel sayısının erkek personel sayısına oranı 5 bölü 7'dir. Yazalım. Kadınlar bölü erkekler eşittir 5 bölü 7. Ve bunun bir de sadeleştirilmiş olduğunu düşünüp genişlemiş halini de yazalım. 5A bölü 7A. Artık birçok oran sorusunun bu şekilde çözüldüğünü umarım kavrayabilmişsinizdir. Bu iş yerine 60 kadın ve 30 erkek personel daha işe alınmıştır. Son durumda bu iş yerindeki kadın personel sayısı erkek personel sayısına eşit olduğuna göre yeni personel alımı yapılmadan önceki kadın ve erkek personel sayılarının toplamı kaçtır diyor. Öncelikle 5A kadar kadın personel vardı ve 60 kişi daha alınırsa kadınlardan toplamda yeni durumda 5A artı 60 kadar kadın personel olur. Aynı zamanda 7A kadar erkek personel vardı. 30 adet daha erkek personel alınırsa son durumda 7A artı 30 erkek personel olur. Bu son durumların birbirine eşit olduğunu söylüyor. Biz de eşitleyelim. Şimdi oluşan denklemi çözelim. 5A'yı sağ tarafa artı 30'u sol tarafa attım. 60 eksi 30 eşittir 7A eksi 5A. Buradan 30 eşittir 2A oldu ve her iki tarafı 2'ye bölersek ikiler sadeleşir. A sayısının 15 olduğunu buluruz. Soruda bize personel alınmadan önce, yani başlangıçtaki kadın ve erkek personel sayılarının toplamını istiyordu. Başlangıçta 5A kadın ve 7A erkek vardı. Toplarsak eğer 5A artı 7A eşittir 12A kadar personel vardı. A sayısını 15 olarak bulmuştuk. O zaman 12A'da A sayısını yerine yazalım. 12 çarpı 15'ten cevabımız 180 olur. Yukarıda verilen boya fırçasının boyunun kovanın boyuna oranı 5 bölü 2, kovanın boyunun rulonun boyuna oranı ise 3 bölü 5'tir. Buna göre x artı y kaç santimetredir demiş. Kovayı santimetre cinsinden vermiş, ruloyu santim cinsinden vermiş, sorunun cevabını da santim cinsinden istiyor. Ancak boya fırçası metre cinsinden verilmiş. O zaman 1 tam onda 2 metreyi santimetreye çevirmeliyiz. Metre, desimetre ve santimetre. Arada 2 adet boşluk olduğu için 100 ile çarpmamız gerekiyor. 1,2'yi de 100 ile çarparsak eğer sonucu 120 santim olarak buluruz. Yani boya fırçasını 120 santim olarak işleme alacağız. Şimdi bize verilen sayıları ve oranları kullanarak x ve y'yi bulalım. Boya fırçasının Kovanın boyuna oranını 5 bölü 2 olarak vermiş. Boya fırçasının gerçek değerinin 120 olduğunu biliyoruz. Kovanın da gerçek değerini bulacağız. Burada isterseniz içler dışlar çarpım yapabilirsiniz. İsterseniz denk kesir sisteminden devam edebilirsiniz. 5'in 24 katı 120'dir. Bu nedenle 2'nin de 24 katı x sayısını vermeli. 2 çarpı 24 eşittir 48'dir. Yani x dediğimiz sayı 48. Kovanın gerçek boyunun 48 santimetre olduğunu bulduk. Şimdi kova ve rulonun oranlarını ve kovanın gerçek boyunu kullanarak rulonun gerçek boyunu bulacağız. Kova bölü rulo eşittir. Birbirine oranı 3 bölü 5'miş. Kovanın gerçek boyunun 48 olduğunu biliyoruz. Rulonun gerçek boyunu istiyoruz. Yine isterseniz içler dışlar çarpımı yapabilirsiniz veya denk kesir sisteminden devam edebilirsiniz. 3'ün 16 katı 48 olduğuna göre 5'in de 16 katı y'yi vermeli. 5 çarpı 16'dan y sayısını 80 santim olarak buluruz. Yani y'nin gerçek değeri de 80'miş. X artı y'yi sorduğu için 48'de 80'i toplarsak cevabımızı 128 olarak buluruz. Aşağıda verilen iki dikdörtgenin kenar uzunluklarının oranı bir orantı oluşturmaktadır. Buna göre x kaç santimetre olabilir? Orantıyı kurmak için verilen iki dikdörtgenin uzun ve kısa kenarını birbirine oranlayalım. Öncelikle mavi dikdörtgenin kısa kenarı 12 santim ise hemen karşısındaki kısa kenarda 12 santimdir. Ve buradaki 37 santimlik uzunluğu kullanarak yeşil dikdörtgenin uzun kenarını bulacağız. 37'den 12 çıkarttığımız zaman 25 santim geliyor. Ancak yeşil dikdörtgenin kısa kenarını şu anda bilmiyoruz. Öncelikle bu kısa kenarı orantı yoluyla bulalım. Daha sonra x'in ne kadar olduğunu bulacağız. Yeşil dikdörtgenin kısa kenarını bilmediğimiz için y diyelim. Şimdi de oranımızı kuralım. Kısa kenarın uzun kenara oranı. Mavi dikdörtgen için 12 bölü 30 iken yeşil dikdörtgen için y bölü 25'tir. Ve buradaki oranlar bir orantı oluşturuyorsa bu iki oran birbirine eşittir. Şimdi sadeleştirme yapalım ve y'nin değerini bulalım. 30 ve 25'i 5 ile sadeleştirebiliriz. Burada 5, burada 6 kalır. Yani 12 bölü 6 eşittir y bölü 5 gelir.
12 ile de 6'yı sadeleştirebiliriz. 6 ile 6'ya böldük 1, 6'ya böldük 2. Yani 2 bölü 1 eşittir y bölü 5. 1'in 5 katıysa 2'nin de 5 katı bu değeri sağlamalıdır. Yani y dediğimiz değer 10. Eğer ki y dediğimiz değer 10 sa x'i bulmak için 30'dan 10 çıkartmalıyız. 30 eksi 10 20. Bir boyacı eflatun rengini elde edebilmek için aşağıdaki boyaları verilen miktarlarda karıştırmaktadır. Yani burada görmüş olduğumuz 3 renk verilen miktarlarda karıştırıldığı zaman eflatun rengini alıyormuş. Buna göre kullanılan kırmızı boya kütlesinin, hemen yazalım, kırmızı boya kütlesinin oluşan eflatun boyasının kütlesine oranı bölü eflatun eşittir 1 bölü 4'müş. Buna göre kaç gram kırmızı renk kullanılmıştır diyor. Öncelikle kırmızı ve eflatunu birbirine burada tabloda verilen değerlere göre oranlayalım. Kırmızıyı bilmiyoruz, x. O yüzden x yazdık. Peki eflatun ne olacak? Buradaki 3 değerin toplamı olacak. 160 artı 140 eşittir 300 eder. 300'e de x eklersek eğer eflatun rengi 300 artı x gram olur. Şimdi burada verilen oranları kullanarak bir orantı oluşturduk. İçler dışlar çarpım yaparak da x değerini bulacağız. İçler dışlar çarpım yapıyorum. 300 artı x eşittir 4x. Denklem çözeceğiz. X'i sağ tarafa gönderdik. 300 eşittir 3x. Her iki tarafı 3'e bölersek eğer 3'ler gitti. X eşittir 100 olur. Yani 100 gram kırmızı renk kullanılmıştır. Yukarıda verilen dikdörtgenlerin kenarları oranı bir orantı oluşturmaktadır. Yeşil dikdörtgenin bir kenar uzunluğu 20 santim ise diğer kenarı kaç santim olabilir? Öncelikle soruya baktığımız zaman bu 20 santimlik kısmın hangi kenar olduğunu bize görselde belirtmemiş. Bu nedenle her iki türlü ihtimali de düşünmeliyiz. Yani yeşil dikdörtgendeki 20 santimlik uzunluk kısa kenarda olabilir, uzun kenarda olabilir. O zaman kısa kenar bölü uzun kenar yapıp bir oran orantı oluşturalım. Mor dikdörtgende kısa kenarın uzun kenarı oranı 12 bölü 30. Yeşil dikdörtgende kısa kenara 20 santim diyelim, uzun kenara x santim diyelim. 20 bölü x. Şimdi buradan oran orantı kuracağız. 12 bölü 30'u sadeleştirebiliriz 3 ile. 3'e böldük ya da 6 ile sadeleştirelim. 6'ya böldük, 2 bölü 5 eşittir 20 bölü x. Buradan da 2'nin 10 katı 20 olursa 5'in de 10 katı 50 olur diyebiliriz. Ama şıklarda yok. Demek ki kısa kenarımız 20 değilmiş. Bir de uzun kenar için bunu deneyelim. 20'ye x diyelim.
Kısa kenar bölü uzun kenar. Sadeleştirilmiş halini yazalım. Zaten 12 bölü 30'du. 2 bölü 5 oldu sadeleştirince. Eşittir. Kısa kenar x, uzun kenar 20. 5'in 4 katı 20 ise 2'nin de 4 katı 8 olur. Cevap A şıkkı. Yukarıda Soner'in teknoloji ve tasarım dersinde kartondan kestiği sarı ve kırmızı renkli dikdörtgen parçalar ile bu dikdörtgenlerin uzun kenarının kısa kenarına oranı verilmiştir. Şuraya not edelim, unutmayalım. Uzun kenar bölü kısa kenar. Soner'in elde ettiği oranlar orantı belirttiğine göre, yani hem sarı dikdörtgende hem de kırmızı dikdörtgende uzun kenarın kısa kenara oranı birbirine eşittir diyor. Buna göre kırmızı renkli dikdörtgenin uzun kenarının uzunluğunun yani y'nin sarı renkli dikdörtgenin kısa kenarının uzunluğuna oranı kaçtır? X. Yani bizden y bölü x'in ne olduğunu soruyor. Sarı dikdörtgenindeki oranı kullanarak x'i bulalım. Oranımız 9 bölü 5'miş. Dikdörtgendeki değerleri yazarsak eğer uzun kenar 18, kısa kenar x. 9'un 2 katı 18 olduğu için 5'in de 2 katı 10 olacaktır. Yani x 10 santim. Her iki dikdörtgendeki oranlar birbirine eşit. Yani bir orantı oluşturduğu için kırmızı dikdörtgendeki y bölü 10 oranı 9 bölü 5'e eşit olmalıdır. 5'in 2 katı 10 olduğu için 9'un da 2 katı y'yi vermeli. Yani y 18 santimmiş. Hemen burada yerine yazarsak eğer 18 bölü 10'dan, tabii ki cevaplarda bu yok, sadeleştirmemiz gerekiyor. 2 ile sadeleştirirsek 9 bölü 5 değerini buluruz.